Kullanmış olduğunuz banka hesabından papara hesabına para gönderme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle telefonunuzda bulunan papara hesabına giriş yapın. Açılan ana ekranda üst kısımda yatır seçeneğini göreceksiniz. Yatır butonuna tıklayın ve bir sonraki sayfada havale ve EFT ile yatır seçeneğini seçin. Daha sonra bankanı seç sayfası üzerinden birçok banka görüntüleyeceksiniz. Burada kullanmış olduğunuz bankayı seçim yapın ve daha sonra Papara uygulaması size bir IBAN numarası ve Papara numarası verecektir. Buradaki Papara IBAN numarasını kopyalayın. Daha sonra kullanmış olduğunuz banka uygulamasına giriş yapın. Bankacılık uygulamasında para transferleri adımlarını takip edin ve burada alıcı IBAN numarasına Papara uygulamasından kopyalamış olduğunuz IBAN numarasını yapıştırın. Açıklama kısmına ise Papara numaranızı yazın. Daha sonra tutar bilgilerini de giriş yaptıktan sonra para gönderme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.